Arkadaşlar kaç günden beri video atmadım ama bu video efsane bir video oldu. İzlemeyi unutmayın. Çok güzel bir video. Polis intikam videosu. Efsane yaptım. İzlemeyi unutmayın. Bu videodan sonra bir tane daha video gelecek. Kaçırmayın o videoyu. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben şimdi polis. Arkadaşlar bu oyuncu polis. Arkadaşlar ok silah yaptım buraya. İki katlı bir ok silah yaptım. Şuna. Şimdi saldıracağım bunun evine. Çok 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 çok. İki yerden de vuruyor bu arkadaşlar. İşte arkadaşlar bakın. Bir sürü ok yolladım. Arkadaşlar video harika ötesi. 2 dakika bekleyin arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldik. Ben bir polis. Hırsız beni öldürmüştü ama beni kötü doktorlar kurtardı. Şimdi ben bu evi ne yapayım? Bu evi ne yapayım ben? Ben bunun evi ne yapayım? Evet arkadaşlar geri geldik. Şöyle. Ben bu evi ne yapayım şimdi? Ha? Ben bu evi ne yapayım şimdi? Neyse patlat. Şimdi kaç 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 kaç. İşte böyle. Ha ha ha. Yakalım birazcık da. Ah. Birazcık da patlattı mı? Şöyle de girelim. Değil mi? Buradan da izleyelim. Evet. İşte bu kadar. Ben bunlarla yukarı çıkacağım. Sonra bunları patlatacağım.
Şuradan okları vuralım, koyalım hepsini. Tüm okları koyalım. Buranın kralı benim artık. Polis. Şöyle haber dağıtalım. Çünkü burayı ben kazandım. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ne yaptım da şu geldi ya. Ben ne yaptım? Ana. Evet arkadaşlar, savaş bu kadardı. Savaş bitti arkadaşlar. Hırsızın evini patlattım. Yaktım, yıktım. Her yerini yaktım, yıktım. Hırsız şimdi gelince ne oluyor diyecek. Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Bu videoda savaş yaptım. Ama 2 gündür video gelmedi. O yüzden sizden özür dilerim. 2 gündür video gelmedi. Ama bir tane video attım. İkinci videoyu da atacağım. O ikinci videomu da izleyin. Bu video savaş videosuydu. Hırsızdan ben intikam aldım. Ben polis, hırsızdan intikam aldım. Ama o kaşındı. Ve yaptıklarının bedelini ödedi. Neyse arkadaşlar. Bu videoya 1 veya 2, 3 like gelsin. Abone de atın. Son bir abone daha atarsanız 10 abone olacağız.
Vallahi ben her zaman video atmıyorum. Neyse fazla uzatmayalım. Görüşürüz. Bay bay. Şimdi bir tane daha video gelecek. Onu izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Arkadaşlar videolarımı beğeniyorsanız hemen bu videonun alt kısmındaki yorum tuşuna basın ve oradan bana yorum yazın. Sevdiyseniz sevdim abi yazın. Sevmediyseniz sevmedim abi yazın. Ben zaten ikisine de sevmediyseniz de sevseniz de kalp atarım, merak etmeyin. Neyse görüşürüz, bay bay.